Başlayalım.
Siz bir şeyler çeviriyorsunuz ama hadi hayırlısı.
Evet. Olağan dışı bir şeyler var galiba ha?
Ne? Bir şey... Ya yoksa bu Yağız oğlan gene kaçtı mı ya? Ya ben buna Yağız oğlan dedim, uyuz oğlan çıktı ya. Evlenmekte ne var ki? Evlilik çok basit bir şey.
Sayın misafirler. Bugün buraya iki çiftin nikahını kıymak için toplandık. İlk kıyacağımız nikahın tarafları olan Devran Küçük ile Zelal Kara'yı buraya davet ediyorum.
Bravo! Bravo! <laughs> Bravo! <laughs> Bravo! <laughs> Aga bu Devran'la Zelal kim ki ya?
Doktor, nikah memuru senle Zelal bacıyı çağırıyor.
Aley! La benim gerçek adım Devran'dı ya. Kullanmaya kullanmaya unuttum ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya biz ne nikah yapacağız? Biz kaç yıllık evliyiz? Allah beni kurtar ne olur ne olur.
Nikahımızı kıyacak doktor.
Ya kızım dediğine bak, acayip acayip konuşma. Kızım Zülfikar meleğe para verdim bizi nikahladı ya, daha senden nikah istiyorum.
Ama o imam nikahıydı doktor. Bu da resmisi.
Ne diyorsun kızım sen ya? Nikahın resmisi imamı mı olur ya? Nikah nikahtır işte. Ya aga bu nasıl bir iştir böyle ya? Vallahi oyuna geliyor. Pardon dostum. Bir şey yap gözünü seveyim. Şu kadına sahip ol ya. Ne diyor bunlar ya? Ne diyor ya?
Doktor, hadi.
Şaka mı yapıyorsunuz lan yoksa? Şaka mı yaptınız yoksa? Ay şakaymış vallahi, ben gerçek sandım. Yaz oğlanı bekliyor. Hayır. Ulan Yaz oğlan.